Tr724 YouTube kanalındasınız. Bülent Korucu'nun yazdığı Hem Ömer hem Faruk hem de Başsavcı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Ahmet Burhan Ataç bir cinayete kurban gitti. Taksir ya da görevi ihmalle filan hafifletilecek gibi de değil. Doğrudan, taammüden öldürüldü. Zaten geç ve annesiz gönderildiği tedaviyi yarıda kesip dönmesi, ikinci defa annesiyle gitmeye çalışırken havaalanında kapıdan çevrilmesi, morale en ihtiyaç duyduğu anlarda yalvarmasına rağmen babasıyla birlikte olamaması. Hepsi göz önünde yaşandı ve cinayetin delilleri olarak kayıtlara geçti. Herkes gördü, çocuğunu öldürecek babaların salındığını, güldürecek babaların tutulduğunu. Hepimiz tanığız. Gözü yaşlı bir annenin kurumlar arasında pimpon topuna çevrildiğine, hastalık son evresine gelene kadar oyalandığına. Vicdanı olanlar şahitlik yapacak 8 yaşında bir çocuğun son arzusunu bile yerine getirmeyişinize. Oysa idam mahkumlarından bile esirgenmezdi bu. Adana Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Faruk Yurdagül, Twitter adresini korumaya alırken yazılı bir açıklamayla racon kesti. Dönemin bürokratı olmanın bütün özelliklerini gösteren açıklama yine tehditlerle dolu. Yasal işlemler, yasal yetkiler, yasaların yüklediği görevleri yapan yargı mensupları. Bıdı bıdı bıdı, yasalarınız, yetkileriniz, görevleriniz başınızda paralansın. Çocuk öldü çocuk ve siz onu ölmeden öldürdünüz. Diri diri gömdünüz. Bütün umutlarını, mutluluk gerekçelerini, tedavi olma azmini elinden aldınız. Binbir ricayla 2 ay önce 5 saatliğine izin verdiğinizde babasının öpücüğüyle yüzüne yansıyan mutluluğa iyi bakın. O mutluluğu son günlerinde yaşamasına müsaade etmediniz. Bırakın onu, vedalaşmasını bile engellediniz. Başsavcı, konunun insani boyutu titizlikle gözetilmiş, yasal yetkiler bu doğrultuda kullanılmıştır diyor. İnsanlıktan anladıkları bu kadar demek ki. Düşünsenize, bir de insani boyutu titizlikle gözetmeseler ne olurdu? Yasaların kendilerine yüklediği görevleri yapan yargı mensupları ve kurumlarının haksız şekilde saldırıya maruz kalması hakkaniyetle bağdaşmamaktadır cümlesi de bir pişkinlik ifadesi. Kanunları nasıl yorumladığınızı biliyoruz. Mesela eşini bıçaklamış adamı kısa bir tutukluluktan sonra tahliye ediyorsunuz. İlk işi 9 yaşındaki kızını hortumla döve döve öldürmek oluyor. O bizim değil, mahkemenin kararı demeyin sakın. Sadece renginiz farklı. Anne Zekiye Ataç hiç olmazsa Yargıtay süreci bitene kadar babanın çocuğuyla birlikte olmasını talep etmişti. Hani şu arkasına saklandığınız yasalar var ya, onlara göre hüküm kesinleşene kadar baba masum ve tutukluluk bir tedbir. Yani en azından bunu yapabilirdiniz. Ama tabii insanlık da bir yere kadar. Başsavcının raconu sosyal medya paylaşımlarıyla ilgili soruşturma başlatıldığını haber vererek bitiyor. Sesini ancak sosyal medya üzerinden duyurabilen anne Zekiye Ataç'ı da bu gerekçeyle gözaltına aldırmıştınız. Oradan tanıyoruz. Marifetlerinizi süreç boyunca sergilemiştiniz.
Keşke sosyal medya hesabınızı korumaya almayıp kendinizi aynı silahla savunabilseydiniz. Silahların eşitliği sadece kanun kitaplarında kalmasaydı. Ve keşke Ahmet'in tedavi hakkını, ebeveyninin gözetiminden yararlanma hakkını korusaydınız, bugün hesabı korumaya ihtiyaç duymasaydınız. Bu acziyeti yaşamasaydınız. Bir de keşke adınız Saldıray filan olsaydı. Ömer Faruk çok iğreti durmasında.